Merhaba arkadaşım, ben Aydın Kiper. Bugünkü dersimizde sizlere Word Clouds'tan bahsedeceğim. Word Clouds nedir? Word Clouds çevrimiçi kelime bulutu hazırlama servisidir. Bu serviste biz ücretsiz ve hızlıca etkili kelime bulutları hazırlayabiliriz. Uzun bir metindeki yani, e, kelime bulutları neden kullanmamız gerektiğine bakmamız gerekiyor. Uzun bir metinimiz olduğunu düşünün. Bu bir kitap sayfası olabilir, bir ders notu olabilir ya da kendi seçtiğimiz bir şiir de olabilir. Bu şiirdeki bazı kelimeleri öne çıkarmak istiyorsunuz. E, bunu düz bir metin olarak verdiğinizde çok da dikkat çekmiyor olabilir. Ama Word Clouds'la ya da bu tarz kelime bulutu servisleriyle bizler bu kelimeleri daha böyle renkli e, ve bazı kelimeleri ağırlığına göre öne çıkacak şekilde daha büyük veya daha küçük olacak şekilde Word Clouds'ta gösterebiliriz. İşte bunlar yapmamıza yarayan servisleri kelime bulutu servisleri deniyor. Word Clouds da bunlardan bir tanesi. E, Word Clouds yine arkadaşlar uzun bir metindeki anahtar kelimeleri bizim için görselleştiriyor. Girilen kelimeleri istediğimiz çizime göre ya da şekile göre bir e, şekil içinde kelime bulutunda bunu gösteriyor. Neden kelime bulutu? Çok uzun metinler yerine anahtar kelimeleri öne çıkarıyor. Bu da öğrencilerin ya da e, işte hitap ettiğiniz kitlenin e, uzun metinler okumak sıkıcı geliyor. Onların ilk başta dikkatlerini çekiyor. Hem şekil olarak hem de anahtar kelimeler olarak onların dikkatlerini çekiyor ve bu e, dikkat çektikten sonra onun hakkında bilgi edinmek için merak uyandırıyor. Bu anlamda e, kelime bulutları işe yarıyor. Yeni bir teknoloji, e, birçok kişi de bunu sağda solda görüyor ve bunu bildikleri bir şeye uyguladığımız zaman onların dikkatlerini de çekiyor, öğrencilerin veya kitlerin dikkatini çekiyor. Kullanımı oldukça basit. E, bir, kullanmak için ekstra teknik bilgiye ihtiyacınız yok. Eğer internet kullanıcısıysanız çok rahatlıkla kelime bulutlarını da kullanabilirsiniz. Yine müdahale ederek bazı kelimeleri kaldırabilir ya da istenen ağırlıklarını, ağırlıklarını istediğiniz şekilde düzeltip öne çıkmalarını sağlayabilirsiniz. Word Clouds'u word clouds nokta com adresinden e, erişip kullanacağız. E, şimdi bunun uygulamasını da yapacağız. word clouds nokta com adresinden bunu kullanabiliriz. Şimdi Word Clouds'u kullanarak daha detaylı w w w nokta word clouds nokta com adresine gittiğinizde doğrudan Word Clouds'un ana sayfası gelecek. Ve bu ana sayfadan zaten başka da sayfası yok gibi bir şey. Yani şimdi kullanacağımız başka da sayfası yok gibi bir şey. Düzeltelim. Ee, kullanacağımız araçlar ve e, nasıl bir çıktı olacağını buradan görebileceğiz. Şöyle bir bakalım siteye.
İki tane, iki üç tane dili var ama bunların arasında Türkçesi yok. Bu çok da şu anda gerekmiyor bizim için. Zaten kullanılan kelimeler hemen hemen internet kullanan bir kişinin her gün kullandığı kelimeler. Ya da tek bilgisayar kullanan kişilerin hemen hemen her gün kullandığı kelimeler. Ee, bu üst tarafta kelime bulutu oluşturma ile ilgili araçlarımız var. Yine bunların büyüklüğünü ayarlayabileceğimiz bir artı eksi butonumuz var. Yani kelimelerin e, şey, bu, bu, e, kelime bulutunun büyüklüğünü ayarlayabileceğimiz bir kaydırma çubuğumuz var. Alt tarafta ise kelime bulutumuzun ha, görünen hali var. Bizim için e, yani kelime bulutunda ilk kullanacağımız araçlardan bir tanesi buraya kelime yazmak. Buraya kelimeleri nasıl yazacağız? Bunu yazmanın birkaç tane yolu var. Bir tanesi şuradaki kelime listesi. Word liste bastığımızda e, buradaki kelimeleri görüyorsunuz ve kelimelerin yan tarafında bir rakam var. Bu rakamlar kelimelerin burada kullanım sıklığıdır. Yani e, lorem kelimesi on yedi defa, ipsum kelimesi on altı defa kullanılmış gibi değişiyor. Biz bunları isterseniz bunları değiştirerek e, büyüklüğünü, yani kelimenin büyüklüğünü ya da ağırlığını değiştirebilirsiniz. Ya da özellikle istediğiniz bir kelime varsa onların rengini üst taraftan ayarlayabilirsiniz. Diyor ki e, kelimelerin aşağıda diyor. İsterseniz diyor buraya kendinizle kopyaladığınız bir tane metini buraya yapıştırabilirsiniz diyor. Biz metini yapıştıracağız ama onun için metnimizin olması lazım. Şimdi rastgele internette bir arama yapacağım. Eğitim tanımları diye bir arama yapacağım. Buradaki sayfaların bir tanesinden eğitimle ilgili tanımlamaları kopyalayacağım ve oraya yapıştıracağım. Olduğu gibi yapacağım bunu. Herhangi bir seçim falan yapmayacağım içlerine. Şuradaki bütün metini ne varsa aldım. Hiç ayırt etmeden kopyaladım. Hatta sağ tıklayıp kopyalayalım. Buraya gelip yapıştırıyorum ve apply yani uygula diyorum. Şu anda bize bu e, yapmış olduğumuz, yani seçmiş olduğumuz yazılarla ilgili bir kelime bulutu oluşturdu. İşte eğitim, eğitim, bir gibi kelimeler var. E, burada biraz müdahale etmemiz gerekiyor. Bu hale verirsek e, çok da fazla dikkat çekmiyor olabilir. Buradaki ilk müdahalemiz şu olsun. Word list'e tıklayalım. Biz zaten eğitimden bahsediyorduk. Buradaki bazı bağlaçlar ve anlamsız kelimeler var. Onları çıkaralım mesela. Bir kelimesinin bizim şu anda bir anlamı yok. Zaten eğitimden bahsediyoruz. Onun da bir anlamı yok. Sürecidir. Bu önemli, kalsın. Göre bir edattır. Şu anda bunun anlamı yok. Olarak da aynı şekilde. O da tek başına bir anlam ifade etmiyor. E bu da sizin kararınıza bağlı. Yine eğitimden bahsetmiş. Onu da işte zaten eğitimden biz bahsediyoruz. Yani öne çıkarmak istediğimiz çalışma eğitimin, e, eğitim için kullanılan tanımlar, kavramlar, oradaki kelimeler. Burada çeşitli kelimeler, bunlar kalsın.
Uygula diyelim. Kapattım. Dikkat ederseniz burada resimde öne çıkan kelimelerden bir tanesi süreç. Bir diğeri insan. Ee, siz bunu çıktı alıp astığınızda veya bir PowerPoint sunusunda kullandığınızda çok rahatlıkla eğitimin bir süreç olduğunu ve insanı da ilgilendirdiğini, insanı ilgilendirdiğini çok rahatlıkla bu kelimeler üzerinden anlatabilirsiniz. Zaten siz anlatmasanız dahi e, bunu gören kişiler bunu incelediklerinde dikkatlerini çekecektir. Bu şekli beğenmediyseniz şurada shape butonu var. Shape butonundan şekli değiştirebilirsiniz. Mesela kalbi alalım. Evet, kalp şeklinde bir kelime bulutumuz oluştu. Demin seçtiğimiz metinden. Başka bir seçim bakalım. Şuradaki insan seçelim. Bu biraz daha anlamlı oldu gibi. Ee, burada demin de söylediğim gibi arkadaşlar, önemli olan e, bizim seçtiğimiz e, pardon, kopyaladığımız metindeki kelimelerin e, öne çıkması. İsterseniz buradaki kelimelere müdahale edip tekrardan sizler e, buraya yeni kelimeler de ekleyebilirsiniz. Onun için şunu yapmamız gerekiyor. Diyelim ki ağırlığı yirmi olsun. Demin silmiştik ama şimdi tekrar geri alalım. Eğitim dedim. Uygulayalım. Uyguladık. Görüldüğü gibi eğitimin derecesini yirmi vermiştik. Bu sefer tekrardan eğitim çok büyük bir şekilde çıktı ortaya. Dilerseniz bunu yine yazı tiplerini, fontlarını değiştirebilirsiniz. Arial Black yaptım. Daha okunaklı oldu. Ya da renklerini değiştirebilirsiniz. Arka plan rengi beyaz, işte siyah değil de işte kırmızı olsun gibi. Ya da e, şurada kullandığımız yazıların e, renklerini grup haline değiştirebilirsiniz. Onunla ilgili temaya değiştireceksiniz. Temada tema renklerini değiştirebilirsiniz. Burada toplu bir değişim yapıyor. E, burada yine dikkatimizi çeken bir wizard kelimesi var. Bu wizard e, sihirbaz. Buradan yani metini buraya almamız için, e, Word Cloud oluşturmak için bize seçenekler soruyor. İşte bir tane metin yaz ya da yapıştır, bir Word belgesi yükle, bir P D F yükle ya da bir text dokümanı yükle gibi seçenekler var. Elinizde hazırda bir PowerPoint sunusu e, ya da bir e, Word belgesi varsa ya da, ya da bir P D F varsa bu P D F'yi buraya yükleyerek arkadaşlar e, o kelimeler içindeki kelimeleri Word Cloud alıyor ve e, kelime bulutuna çeviriyor.
En son işimiz bittiğinde bunu bizim çıktı almamız lazım ki rahatlıkla kullanabilelim. Bunun için dosyadan Save as P N G, yani dışarı aktarmamız lazım. E, P N G olarak kaydet, JPEG olarak kaydet gibi seçenekler var. JPEG birçok e, ortamda kullanabileceği için JPEG seçelim bu sefer. JPEG olarak bunu kaydedelim. Kaydetti. Açalım. Bu da e, eklemiş olduğumuz kelimelerin oluşan bir kelime bulutudur arkadaşlar. Kelime bulutunu nerede nasıl kullanacağınız size kalmış. E, ancak e, öğrenciler ve diğer kitleler için, yani bunu gören kişiler için e, çok e, dikkat çekicidir. Bu anlamda kullanmanıza fayda var. Derslerinizde ya da sunumlarınızda bunu kullanarak bunun üzerinden e, sunumlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. E, bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.